Gold Play Button. Dünyada sadece sayılı kişi de var. Kimse tam olarak kaç para ettiğini bilmiyor. 20 kilo, bayağı ağır, gülle gibi. Taşıması zor. Bunun içinde şu altın parçanın çok para ettiğini söylüyorlar. Gerçek altın olduğunu söylüyorlar. Şurada da 24 karat yazıyor. Hiçbir fikrim yok kaç para ettiği hakkında. Kapalı çarşıya gideceğim. Kapalı çarşıda bunu satmaya çalışacağım. Bu eğer gerçek altınsa, 10 kilo gerçek altınsa 400-500 bin lira ediyordur herhalde. Bilmiyorum şu an altın kaç para. Çok para ediyordur. Çok. Wow. Kasa gibi be. Geliyor. Yo, yine ağır bu bayağı. Bu yine bayağı ağır. Bak. Bak çıktı içinden. Gel. Paracıklar. Dur. Geliyor. Aman. Aman. Vallahi çok altın gibi duruyor. Made in USA. Amerika'da yapılmış. Abi bayağı altın gibi duruyor. Hiçbir fikrim yok gerçek altın ama bu arada bu hali daha güzelmiş. Ben bu saf halini daha çok sevdim. Bayağı bayağı çok para ediyor olabilir. Şimdi gidip öğreneceğiz. Gerçekten kaç para ediyor öğreneceğiz. Evet, şu anda kuyumcuların olduğu bölgeye geldik. Tek tek kuyumculara bunun kaç para ettiğini soracağız. Bakalım şansımız yaver giderse çok iyi paraya satacağız bunu, haydi.
Alper abi bir baksana şuna.
Bir altın mı abi? Bir baksana şuna ya. Onlar yolladı seni.
Ben diyorum bir şey değil. Yok be abi. Bir şeyin
Bir şey etmez mi ya? Vallahi mı? Bu plakette verdiler bunu da böyle. Kaç para eder bu?
10 lira 20 lira para eder abi.
Vallahi mı ya? Evet, o ilk sorduğum adam altından hiç anlamıyor. Hiç alakası yok kuyumcuyla. Ben bunu okutacağım. Altın, abi altın verelim. Abla altın verelim. Altın, altın verelim. Abi altın verelim. Kimse de yok. Dünyada kimse de yok. Çok az insanda var. Altın verelim.
Altın değil lan bu. Kaplama.
Bu gerçek altın mıdır nedir? Bir bakar mısın şuna ya? Değil mi? Evet, Google bana bunu Gold Play Button yani altın play button olarak gönderdi. Orada altın kaplama demeyi unutmuşlar. Bir sözcük kaçmış arada. O sözcük de böyle bir 500 bin lira fiyat fark ettiriyormuş. Bu gerçek altın olsaydı hayat çok farklı olacaktı. Kolay gelsin. Altın alıyor musunuz?
Altın kaplamış değil mi? Kaplama o ya. At çöpe.
Vallahi mi ya? Hiç para etmez mi bu ya?
Ne parası ya? Kaplama altın yapar mı?
Şey ne bu ne ya?
Bu şey, dünyada sayılı kişide olan bir böyle plaketin içinde bir ödül olarak veriyorlar bunu insana.
Kim vermiş bunu?
YouTube.
Ne diye verdiler?
Dünyadaki sayılı kişilerden biri olduğum için verdiler. Altın play button diyor. Altın kaplama yapmışlar. Herhalde o kadar küçük yazmışlar ki hiç göremedik altında. Babacım buna ne baharat verirsin? Bunu vereyim sana, ne baharat verirsin? Kimse almıyor abi. Altın verelim. Altın kaplama verelim. Altın kaplama verelim. Demir. Satamadık. Satmamız lazım. YouTube bütün dünyayı dolandırmış. YouTube bütün YouTuber'ları dolandırmış. Bak dünyada bu olursa olsa kaç tane vardır 1 milyon abone? 1000 tane kanal olsun ya. Dünyada sadece 1000 kişi de var bu. Bilmiyorum işte o kadardır yani. Yarısına da göndermemişlerdir zaten. Bir yıl sonra gönderiyorlar. Onları da kazıklamışlar ya. Bir de bir arkadaşımın babası var. Kuyumcu, o da imalatçı, altıncı. Bir de ona gidip ona soracağım. Şansımı onda deneyeceğim. Hadi. Hakan abi getirdik sana emaneti ama pek artık ümidimiz kalmadı. Ah.
Yani bunun altın olması beklenemez. Şimdi şöyle. Dünya üzerinde olimpiyatlarda altın madalya diye verilenlerin %90'ı altın değildir.
Diyorsun.
Öyledir ama. Bunu bir tek Moskova Olimpiyatlarında Rusya yaptı, altın verdi.
Hayda.
Gerçek altın verdi. Bunu araştır.
Kaç para bir altın madalya da vermiyorlar?
Ama öyle yani. Ama bir şey söyleyeceğim. Mesela şimdi düşünebiliyor musun? Bir olimpiyatlarda 1000 tane altın madalya veriyor. Böyle bir altın madalya. Bunun tanesi gelir 250 gram.
Doğru diyorsun.
Yani hesap belli.
Ne yapıyor?
1000 tane verse çarpı 250 gram desen çarpı 40 bin dolar desen yaptı 10 milyon dolar.
Bu kaç kilo?
Bu bayağı kilo ya. Yok. Artmadı. Bu 500 gramın üstü 1 kiloya yakın.
Bir kilodan fazla değil midir? O ağır geliyor mu?
1 kilo filandır yani.
Öyle mi? Peki bu 1 kilo altın olsaydı kaç para edecekti?
40 bin dolar.
40 bin dolar.
Ha.
Kaç? 160 bin lira.
4 kilo 4 16 evet.
160 bin liramı istiyorum YouTube.
Yani 160 bin olmasa 140, 147 bin.
YouTube'dan 147 bin liramı istiyorum. Bir elmas kolye ile takas edelim.
<laughs> Elmas kolyeyle takas edelim.
Bunun tek özelliği yansıtıyor. Ben bunu ayna olarak kullanırım anca.
Yani bir şey ya köşede durabilir. Değişik bir şey. Ya da şöyle dersin. Evet ben kandırıldım. Bu kandırıldığımın şeyi belgesi.
Ben de o zaman bunu kırmayacağım. YouTube, seni şükranla anacağım. Her bunu gördüğün zaman YouTube beni unutma. O 140 bin, 140 bin 7 lira kaç para? O çok para benim cebime girene kadar size uyku yok. Sizi bulacağım. Geleceğim. CEO. Seni uykunda uyandırıp o 100 bin küsür liramı alacağım.
YouTube. Bekle beni. Satın almak isteyen varsa biz de mi çıkartsak o çıkartmayı? PewDiePie çıkarmış. Ben de çıkarttırmayı çıkarıyorum. Kaç para veriyorsunuz? Bekliyorum yorumlara. Veremeyeceğiniz paraları yazmayın. Ya da yazın. Siz bilirsiniz. Hadi kaçtım. YouTube öldüreceğim seni.